Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte TikTok'ta takipçi artırma nasıl yapılır onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı ve maddi durumda bana destek çıkarsanız çok sevinirim. Maddi durumda reklamlara tıklayarak ve destek amaçlı da kanalıma abone olarak videomu da beğenerek bana destek çıkabilirsiniz. Hemen dilerseniz videomuza geçelim arkadaşlar. İlk öncelikle bu site gerçekten de yeni çıktı arkadaşlar. Yani mesela takipçiler gibidir. Hani Instagram takipçi artırma siteleri gibidir. Yeni çıkmış ve gerçekten de sitenin linkini aşağıya vermişim. Size tek tavsiyem bu siteyi kullanmanız arkadaşlar. Gerçekten de 2 haftada falan 10.000 takipçiye ulaşabilirsiniz. Hemen nasıl mı? Hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar ilk öncelikle sitenin linkini aşağıya vermişim. En kolayca siteye giriş yaparak oraya gidebilirsiniz. Yani site ne diyor? Diyor giriş yaparak takipçini alabilirsin. Öyle bir şey yok. Yani siteye giriş yapmadan da şifresiz de takipçini artırabilirsiniz. Peki nasıl? Hemen şöyle arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Fred TikTok Followers 20 takipçi yani. Fred TikTok Likes arkadaşlar 20 beğeni. Fred TikTok Views arkadaşlar 100 yani görüntüleme. Hemen şöyle TikTok'a basıyoruz, gelmiyor. Peki bunu nasıl yollayabiliriz? Yani kullanıcı adı falan istemiyor, giriş yapmamızı istiyor. Peki bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Sağ üst köşede 3 çizgi var. O 3 çizgiye basıyorsunuz. Bastıktan sonra hemen home diyorsunuz. Dedikten sonra öyle reklam falan çıkıyor. Reklamları atlayın. Atladıktan sonra arkadaşlar isterseniz beğeni, isterseniz takipçi. TikTok Free Followers arkadaşlar, ona basıyoruz. Takipçi biz şu an yollayacağız. Herhangi bir kullanıcı adı istiyor. Hesap gizli olmaması gerekiyor. Arkadaşlar hesabınız gizli olmasın. Hesabınız her zaman açık olsun. Zaten TikTok hesap açık olursa daha iyi oluyor. Yani gizli ise bir işinize yaramaz arkadaşlar. Hemen şöyle usurma diyor. Biz hemen şöyle kendi TikTok adresimize geliyoruz. Geldikten sonra arkadaşlar ben bu hesapta hiç hile falan kullanmadım. Böyle ben büyüyerek ben hiç bu hesapta hile falan kullanmadığım için buraya yollamıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle benim Ferhat Sağlam Live X var arkadaşlar. Hemen o hesaba geliyoruz. Geldikten sonra görmüş olduğunuz gibi bir takipçi falan hiç yok. Bir hafta önce gelmişler. Hemen şöyle bakın 1741 takipçim var şu an. Peki bu hesaba nasıl takipçi atabiliriz? Hemen şöyle isterseniz mesela amcanızın oğluna, herhangi bir takipçinize ya da bir kişiye takipçi olmak istiyorsanız hemen şöyle onun kullanıcı adını kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra buraya geliyorsunuz. Bir de arkadaşlar bu takipçiler her 15 dakikada yollamaktadır. Bu takipçiler gerçekten de düşmeyen takipçilerdir. Size tavsiyem bu siteyi kullanmak ve bu siteyi herkese önerin arkadaşlar. Hemen şöyle kullanıcı adını yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra find out arkadaşlar, yani kullanıcıyı bul. Hemen şöyle kullanıcımızı buluyor. Loading. Kullanıcımızı bulduktan sonra hemen takipçileri kendimize atacağız.
Şöyle bekliyoruz arkadaşlar, bizim kullanıcımızı bulsun. Yani bu site gerçekten de birkaç hafta falan çıkmış. Hiç kimse şu an bilmiyor. Bilmedikleri için de sizler hemen kullanmaya başlayın. Çünkü insanlar sık sıkça hani takipçiler yolladıkları için site yoğunluktan dolayı hiç kimseye atamıyor. Ama şu an gerçekten de çok güzel atan, şu an kanıtlı olarak videosunu çekiyorum. Arkadaşlar bir de bunu sizlere söyleyeyim. Bu takipçiler hile değil. Nasıl? Mesela bazı bu site insanlara diyor ki giriş yap, takipçilerini yolla. Onlar neden giriş yap diyorlar? Giriş yapıyorlar. Mesela ben giriş yaptım. Sizler takipçi olmak istiyorsanız ben otomatikman sizi takip ediyorum. Bu site gerçekten de böyle. Ben de size tek tavsiye, hesabınızla hiçbir yere giriş yapmayın. Hiçbir yere giriş yapmayın. Bu siteye de giriş yapmayın. Ya giriş yapmak istiyorsanız mesela sitenin içerisini falan merak ediyorsanız bir farklı hesap açıp giriş yapın. Neden kendi hesaplarınıza giriş yapıyorsunuz? Yani böyle oldukça. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi benim profilimi buldu arkadaşlar. Bulduktan sonra send followers diyoruz ve takipçilerimiz şu an yollamaktadır. Benim takipçilerim şu an 1741 takipçim var ve şu anda yollanıyor arkadaşlar. Otomatikman geliyor. Yani mesela bu TikTok takipçi adresleri falan uygulamalarla yolluyorlar. Çok uğraştırıcı oluyor. Kredi falan yapıyorlar. Çok uğraştırıcı oluyor. Ve bu site nasıl olmuş? Bu site otomatikman takipçileri yolladığı için herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve böyle bekleyin, sitenin içerisinde bekleyin, çıkarsanız takipçiler gelmemektedir gerçekten. Böyle bekleyin, zaten 1-2 dakika bekliyorsunuz. Takipçiler görmüş olduğunuz gibi gitti arkadaşlar. Sukant yani takipçileriniz gitmekte. Ok diyorsunuz, bakın. Şu an 1741 takipçim var ya. Çıkıyorum ben. Hemen giriyorum. Hem de görmüş olduğunuz gibi bildirim falan da gelmiş. 1741, 1749 takipçi oldu arkadaşlar. Ve her 15 dakikada 20 takipçi, 10 takipçi, 8 takipçi göndermektedir. Bu neden böyle oluyor? Çünkü hani mesela size az önce söylediğim gibi insanlara diyor giriş yap. İnsanlar da belki bizim gibi giriş yapmıyorlar. Kendilerine takipçi yolluyorlar. Yalnız giriş yapmadıkları sürece arkadaşlar kimse bilmiyor bu taktiği. Mesela hani insanlar böyle geliyor. Bu site onlara diyor giriş yapmasan takipçi atamazsınız. Onlar bilmiyor, bu üç çizgiye basarak home falan diyorlar. Onları bilmiyorlar. Onun için hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi onlar böyle loading diyorlar, giriş yapacaklar. Kendi hesaplarınızla falan giriş yapıyorlar. Bakın böyle uygulamayı falan indirip giriş yapıyorlar ve o giriş yaptıkları sürece otomatikmen insanları takip ediyor. Ben onun için zaten videosunu falan çektim. Sizlere göstermek istedim. Görmüş olduğunuz gibi bunlar hepsi gerçek kullanıcılardır arkadaşlar ve kullanıyorlar. Yabancılardır. Mesela Hasan var, bak Hasan İsmail var. Bunlar da kendilerine takipçi oluyor. Bak belki fark etmişsinizdir. Herkes de 2000, 4000, 3000 kişiyi takip ediyor. Neden? Çünkü kendi hesaplarıyla giriş yapmışlar ve otomatikmen Başkalarını takip ediyor arkadaşlar. Ferhat Sağlam.is benim gerçek kullanıcımdır arkadaşlar.
Ferhat Saglam.
Her akşam canlı yayındayım. Sizleri sayfama da davet ediyorum. Bir kontrol ederek takip ederseniz çok sevinirim. Instagram adresim de Ferhat Sağlam. Buraya bırakıyorum onları zaten. Takip ederseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Lütfen destek amaçlı ve maddi amaçlı kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz, reklamları izlerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.